Ama söylemedi ki Cafer abi, söyleseydi
Bak hele.
Şöyle erken kalkıp da yapmış ama arkadaş.
yapmazdım.
Senin gibi birlere ikilere kadar uyumamış ki.
Ne oldu zırto? Kray.
Cafer abi Allah aşkına kimin tarafındasın sen ya? Bir gün beni seviyorsun, bir gün Taha'yı.
Ben ikinizi de
Böyle olmuyor.
Bir gün beni seviyor, bir gün...
seviyorum meviyorum demedim.
Hayır, Cafer abi bir tek beni seviyor. Arada senin başını okşuyor.
Benim hep başım okşaması lazım abi. Senin için Beşiktaşlı Cafer abi.
Ama o zaman o zaman eli terliyor.
Formayı ben
Eldivenle, eldivenle sevdiği için seni yoruluyor adam, eldiveni tak çıkar tak çıkar.
Tamam, Beşiktaş formasını yolluyorum.
Ben orasını resmini bile çektiririm Cafer abi.
Giyip resim çekiniyorsun. Gönderiyorsun.
Ne, Beşiktaşlı mı o, o şey yapmaya çalışıyorsun abi Volkan'ı?
Yo. Bu arada Beşiktaş şey Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a çok gelen var ya dedim. Volkan'a gelebilir.
<laughs> Sonuçta benden gelecek. Lütfen. Bende sniper ve R P G var.
Patlat gitsin o zaman.
Ya soldan devam edelim.
Ya.
Plate.
Aa.
Ses var. Şu üstte adam var. Ne oluyor lan?
Sağa doğru kaçtı da. Sağa doğru kaçtı.
Yukarı çıkıyorum. Çıkamıyorum, düştüm.
Yerler beller eğri
Karşıdan snipe atıyorlar bana.
Ulan Volki adamın yanından koşmuş. Tamam göremedin.
Ben de onu arıyorum abi.
Adam yerde sürüne sürüne gidiyor.
Loadout yapılabiliyoruz. Bir bir de alabiliyoruz.
Ben burger'a.
Döndüm buraya yere.
Adam bana havada bir burst attı. Geberiyordum az daha. Gördünüz mü Jet şu üstte?
Bunları kaçayım.
Bunlar mı acaba? Bunlar olması lazım abi.
Oyun takıla takıla gidiyor. Bu ne lan?
Diğer adamda self varmış. Yokmuş. Ben adamda self var zannediyorum.
Çatı.
Meğersem yeterince vurmamışız.
Vuramadı ki. Vuramadı ki.
Buradan bir U A V alıyorum.
Seçil olan yok değil mi?
Bende yok. Ah.
Hoş geldin Samet.
Parayı attım. Havada sekip de burst atamayan ne bileyim yani. Leo Cafer abiden yirmi beş K sistem istiyor. Ne?
Oo.
P S üç Monte Nvidia kartlarıyla olmuyormuş.
Let's head for the safe zone.
Benden istiyor da ben Türkiye piyasasına hakim değilim yani, onu da söyleyeyim de.
Odyssey G beş G... Ne? Neye hakim değilsin?
Türkiye piyasasına hakim değilim.
Ben sana site atarım abi.
Yok yok yani arkadaşa at direkt o zaman da isteyen. Teknik desteği de yazmış zaten, gördüm de. Ya Enes'le aslında görüşmesi lazım. Direkt Enes bunu fiyattan bilgisayara düşebilir.
Yani Enes
Enes abi bence.
Enes'i bulması lazım. Araba geliyor arkadan. Aşağıdan önümüze çıkacak. İndiler.
We got recon online.
You can see what I said.
I see what you see. Aşağıdan koşturuyor. Ya.
I killed one. I killed two.
Drop.
I see.
Niye?
Aa, önümde bir şey var. Ne o?
Atladı adam.
Havada bir helikoptere binmeye çalışıyordu.
Ben de öyle gördüm olayı.
<laughs> Bounty'de adam var. Gördüm. Ya da Ghost mu bilmiyorum sen.
I need recon on my position.
Biri ghost dibimde.
Ee, sana şöyle tarif edeyim. Kulübede. Kulübe aşağıda.
Nasıl sana saydı lan?
O kadar vurduk arkadaş. Allah Allah. Cafer abi parayı alsana.
Oğlum adamı kırdım lan.
Ben de kırdım.
Ya he he.
Shop'ta shop'ta. Karakol shop.
Atla abi helikopterden. Ne olur ne olmaz. Diğer arkaya atladı.
Sağında Cafer abi. Vurdum onu ben az bir şey.
Ay, paraları vendora sıkışmış. O yüzden ağlamışlar bunlar.
<laughs>
Paraları vendor'un altına girmiş adamların.
Onun bir yöntemi vardı. Neydi ya?
Ölmek.
Bir tane daha var.
Arkadan biri daha attı bana, haberiniz olsun. Adam var lan dibimde.
Helikopter geliyor.
Got recon online.
Lan bu adam nasıl yok oldu?
You'll make it. Just hang on.
İyi de U A V'den nasıl yok oldular?
Oyundan mı çıktılar yoksa?
Ben de.
Yoksa
Hayır, öldürdüm. İkisi de görünüyordu U A V'de. Sonra birden U A V'de yok oldular. Bu nasıl bir bug la? Yeni bug mı çıktı chat? Aleykümselam Emir.
Target right here. Target area's marked. You're cleared hot.
Loader two zero, good copy. Cluster strike away.
Burada görev yapacaklar bu evde.
Yüzde bana gördüm işte. Araba mı? Abi geldiğimiz yer.
Snipe attılar bana evden.
Büyük nerede?
Contact!
Nasıl cevap abi?
E, e, şeyde. Turuncu ev var ya. Gunsmith'in orada.
Ha, büyük büyük gördüm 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 gördüm.
Burada biri var tam köşede.
Aa! Silah basayım.
Down o.
Basıp mı geleceğim?
Geliyorum sana.
I got you. I got you.
Merdivende takıldım lan.
Adamlar girişleri tutuyorlar üst katta.
Üstümde. Çatı hala var.
Var var. Diyorum ya girişleri tutuyorlar.
Ee,
Target taking fire over here.
ben çatıya oynamam.
Atladı.
Check your fire.
Garaja girdi. Al. Ya.
Ha, peşinden mi atladın?
Garaja açılmadı şey.
Evet. Uğraştı.
Deli diyor beni.
<laughs>
Şurada da biri var. Şu garajda da biri var. Kaçtı. Geldi.
O etini yedi ta.
Şuradan biri baktı bana maviden.
Repositioning.
Aşağıdandır.
Arkamdan adam geliyor.
Lights out.
Geliyorum adam.
Siyahlı mıydı bu? Ha tamam.
Hı hı. Ben mission'ı açıyorum abi. Lazım bana.
Mark an item for you. Disregard last.
Ama bu tek değildi ya. Bu plajı var.
Bounty target is down.
Nice.
Well done.
Wanted lan adam. kırk üç metre. Çok dikkat dikkat.
Mavisini yedim, mavisini yedim.
Selfie basabiliyorsan bas.
Yukarıda, çatıda.
Basıyorum basıyorum.
Ha benim sesim var değil mi? Sen öbür tarafa geçtin.
Ya. Aa. Plate'i fulllememiş. İki tane plate'i var.
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Final deployment is making ready. Closing fast. Gas is moving in. New safe zone located. Teammate redeployed in the A R. Your teammate is redeployed.
Ha beni Gulag'dan bedavaya çıkar.
Stand by.
Hadi be.
Friendly loadout drop on the way.
Hak mıdır bu?
Yani şimdi ben golsüz olduğumu biliyorlar abi.
Şurada. Çuvalların arkasında.
Got gas moving in.
Öldü.
Yes.
I need recon on my position.
Parayı ben doğru attım, serpilirsiniz.
Sana geliyor.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
O ikinci kattaki oda diyor. Yani.
Got one.
The bounty target is down.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada ya?
Well done.
Fabrikayı gördüm. Fabrika eve doğru ateş ediyordu bu arada. Bu adamda cluster var.
Ben de P G'si var.
Mark an item for re-up.
Bende de.
Atladı galiba o mavi. Soldan gidiyor sanırım.
Adam burada.
Got one.
Go.
Taking fire over here.
Biri yolun ortasında, sağda açıkta.
Şurada, şurada, şurada. Şunun arkası.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Target area is marked. You're cleared hot.
This is Striker three one, good copy.
Snipe yedim.
Nerede? Nerede?
Ben de o tarafı.
Gördüm.
Ben iyiyim.
Kırık o.
Ben iyiyim. Acele etmeyin.
Bir tane dokunacağım.
Birini düşürdüm. Tam arkasında düşürdüm birini. İki kişiler.
Attım precision'ı.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Birden fazla var orada.
Friendly U A V overhead.
Soldan kaçıyor. Dört numara. Bir tane daha var orada.
Nice.
Nasıl? Seriye bağladım orayı. Kime sıkıyorsunuz lan?
Size dediğim squad buydu dedim ya, soldan oynayan bir squad diye.
Yeah.
İki kişi kaldı. Biri Most Wanted zaten. Most Wanted oynayacağım ki doğmasın arkadaş.
Let's head for the safe zone.
Bu <laughs> geldi. Tek olan adamı vurma, son tüdü bırak. <laughs> Bir daha gelsinler.
Öyle mi yapalım?
<laughs> Ay. Mosonti diye işaret değil mi diyecek?
Tek olanı vurdum. Most Wanted'ı bıraktım. Kaçın Most Wanted'dan kaçın.
Tamam bırak bırak. <laughs>
Kaç Most Wanted'dan kaç. Bırak çıksın orada yaşasın.
Ay Allah'ım. <laughs>
Lan gazdan çık, gazı ölüyor. Gazı ölüyor.
Altın maskesi vardır. Ya da tam köşededir.
Hayır gazı ölüyor ya bildiğin.
Çık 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 lan.
Ha çıktı çıktı, gel gel saklan saklan.
<laughs> Sakla kendini gösterme, saklambaç oynuyormuş gibi. Bu ne lan?
Hadi sürünerek gidelim adamın yanına.
Adam gazda çıkmıyor lan.
Gaza tekrar girdi. Ha çıktı çıktı.
Heh.
Şşş.
Cafer abi. Vurma vurma. Gösterme kendini.
Cafer abi tipimi gördün mü sen benim?
Tıs. Dur ben de geleyim sana.
Gel gel Cafer abinin yanına önce kim giderse hadi.
Hadi.
Abi kaç. Gel gel sürünüyoruz burada gel. Gel geri sürün geri sürün geri sürün. Daha kralın süresi bitmedi. Gazı ölüyor ya. Aa baktı bana baktı beni gördü.
<laughs> Niye de sürünüyor iki tane mal diye. <laughs>
<laughs> Bana bakıyor.
Bırak bırak.
Sıkma sıkma sıkma.
Göster. Oğlum kaç dakikası kaldı?
Aa Cafer abi öldürecek.
O sıkıyor ana.
<laughs>
<laughs>
Bırak lan Cafer abi. Gel abi gel gel koruma atışı açtık gel.
Ha bitti. Bitti bitti bitti.
Aa bitti.
Ya bunu öldürek ondan sonra arkadaşlarını dipçikleyelim.
Geliyorlar, şuradalar.
Gelin lan. <laughs> Dipçik.
İnin lan aşağıya.
<laughs> Sen kaç kilin var? Al. otuza tamamla ya.
Dropping into the A O.
Al. <laughs> otuz oldu.
<laughs>
Yapıştırdığın adam o bu arada düşürdün. Finisher atacağım. Silahlarımı atıyorum.
Aşağıdalar, aşağıdalar.
Aşağı mı?
Şurada.
Ya gel lan. Finisher atmak istiyorum.
Long way to the safe zone. We need to move.
Lan.
<laughs> Adam köşede duruyordu. Finisher atamadım ya. Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.